Merhaba, ben Profesör Doktor Nurşah Başol. Acil Tıp Anabilim Dalı Başkanı ve Yalova Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanıyım. Yalova Üniversitesi Tıp Fakültesi 2021 yılında eğitim öğretime açılmış ve ilk öğrencilerini kabul etmiştir. Ondan beri Bursa Uludağ Üniversitesi ile yaptığımız protokol çerçevesinde öğrencilerimiz temel tıp eğitimlerini Bursa Uludağ Üniversitesi'nde almaktadır. 2025-2026 eğitim öğretim yılında da eğitimlerini bu protokol çerçevesinde Bursa Uludağ Üniversitesi'nde alacaklardır. Şu an toplamda 186 tıp fakültesi öğrencimiz mevcuttur. Yalova Üniversitesi Tıp Fakültesi 118 devlet üniversitesi arasında 56. 230 toplam tıp fakültesi arasında ise 102. sırada yer almaktadır. Tıp Fakültesi morfoloji binamız 4 katlı olup 30 derslik, 3 amfi ve 13 laboratuvarı bulunmaktadır. Laboratuvarların Avrupa standartlarına uygun şekilde donatılma çalışmaları halen devam etmektedir. Fakülte bünyemizde tamamlanmış bir anatomi laboratuvarımız mevcuttur. Bu anatomi laboratuvarında VR gözlükleri, sanal diseksiyon masası, plastine kadavralar, gerçek insan kemikleri ve detaylı maketler mevcuttur. Yalova Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 7 profesör, 9 doçent ve 32 doktor öğretim üyesi görev almaktadır. Genç ve dinamik yapısıyla bu akademik kadro gün be gün genişlemektedir. Toplamda 6 yıl sürecek hekimlik yolculuğunuzda başarılı ve donanımlı hekimler olmanız adına Yalova Üniversitesi Tıp Fakültesi olarak her zaman öğrenci merkezli bir yaklaşımda olacağız. Üniversite tercih döneminde olan siz öğrencilerimize kolaylıklar diliyorum. Genç ve dinamik akademik kadrosu, çağdaş eğitim anlayışı ve stratejik konumuyla sizleri de Yalova Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde aramızda görmekten mutluluk duyacağız.